Televizyonumuz ne kadar büyük baksanıza. Bakın. Çok büyük. Onlar bak. Evimize bakın. İki katlı bakın. Karıyı gezdireyim size. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şu an saklambaç oynayacağım.
Şuraya da göster ama.
Hadi gel saklambaç oynayalım gel.
Şurada.
Ha?
Şuraya da bizim odamızı da.
Tamam, oraya kadar gidebiliyorum. Hadi.
Şuraya.
İstediğin yere.
Ben şuraya. Bir, iki,
Arkadaşlar.
yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş.
Tam oldu onda ona kadar. Arkadaşlar.
Saklanmaya da.
Buraya.
Ya sobelendin mi Çınar?
Tamam.
Şuradaydın değil mi?
Ne?
Hadi.
Hayır. Perdenin arkasındaydım. Arkadaşlar video kesiyorum çünkü tuvaletimi yapıyorum. dört dakika mı oldu bu arada? Evet arkadaşlar, şimdi tuvaletten çıkayım. Hadi gel say. Hmm. Gel sayacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Arkadaşlar üst kata çıktım.
Sobe. Telefonu gördüm abi.
Oha. Düşüyordum. Çağrı'cığım sen telefon tut.
Tamam.
Ama sakın sakın şuna basma, tamam mı?
Niye?
Yoksa video kesilir.
Tamam.
Sakın. Şimdi sayacağım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ay ben. Tabii. Say bakayım. Say. <laughs> Arkadaşlar YouTube YouTube'un ismi Dilekse yanlış ne söyleyeyim çünkü annemin ismi o. Ha bu ne? Bu bilenler yoruma yazsın. Ne bunun? Ne? Sayacağım mı? Ya. Hadi arkadaşlar.
Bak üçgeni yapabilir miyim?
Ya. He?
Üçgeni.
Ha, tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da hadi bay bay. Ben video keseyim.